Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün her zaman olduğu gibi nasıl bir içerikle karşınızdayım? Efsane bir içerikle karşınızdayız. Kardeşlerim, T1 bana sorarsanız en büyük sınavında. Sonuçta bu maçta Smash oynuyor. Hatırlarsanız Gen.G serisinde Gumayushi oynamıştı. Bence fena oynamamıştı ama yine de burada nişancı Gumayushi'yi yedeğe almışlardı. Şu an T1 çok büyük bir sınavda. Neden? Çünkü Smash'le beraber bakalım Hanwha Life gibi geçen mevsimin şampiyonu, First Stand'in şampiyonu, hatta görece dünya şampiyonasının favorisi takımı yenebilecekler mi? 1-0 gerideler. Ben size bu maçı analiz edeceğim. Bakalım T1 bu maçta neler yapmış. Öncelikle mavi tarafta direkt olarak Kalista geliyor. Varus, Skarner ve Taliyah yasaklamaları gelmiş. Gwen, Vi, Azir de rakip takımdan Faker, Azir'i yasaklıyorlar. Bence çok mantıklı. Faker, Azir harici şampiyonlar da görece biraz daha böyle limitleri kısalıyor diyebiliriz. Kalista'ya karşılık direkt Renata artı Xin Zhao. Burada Kalista Renata'yı vermek istemiyorlar. Karşılığında da şu geliyor. Ashe artı Ambessa. Şimdi buradaki Ashe Renata'nın büyük bir kontrası aslında baktığın zaman. O yüzden bu önemli bir tercih. Ambessa da burada kör bir şekilde tercih ediliyor. Ve Ambessa'ya karşı Zeus'tan mesela bir Aatrox falan da görebilirdik ama Jax tercihi yapıyor. Burada tabii ki Jax, Ashe'e, Kalista'ya karşı da hiç fena bir tercih değil. Onu da söylemiş olalım. Bakalım ikinci seçim yasaklamada neler olacak. Evet, Poppy Hanwha Life'tan aslında Poppy burada biraz şaşırtıcı. Sonuçta Kalista'ya karşı kendileri Poppy isteyebilir. Ambessa'ya karşı kendileri Poppy isteyebilir. Ama Poppy'yi yasaklıyorlar. Burada sebebi ne? Birincisi dördüncü tercihten bunu yapmak istemiyorlar. Büyük bir ihtimalle ikincisi de şu. Xin Zhao ve Jax'a karşı Poppy güçlü bir ormancı. Arttırıyorum. Oner çok iyi bir Poppy oyuncusu. Bunu da hepimiz biliyoruz. İnanılmaz düşük ihtimal. Kalista üst koridor, Ambessa mid, Ashe AD carry, Ashe'in yanına da destek tercihi yapılabilir. Ama bu tekrar ve tekrar söyleyelim, inanılmaz düşük bir senaryo diyebiliriz. Şimdi Aphelios gösteriyor. Sanmıyorum Aphelios alacağını açıkçası. Ve Caitlyn'i gerçekten aldı. Şimdi Renata, Caitlyn. Ya görece ezilmesi, koridorda yenilmesi zor bir koridor. İki tane menzilli, ikisinin de menzili yüksek. O yüzden aslında Kalista Ashe'e karşı biz duracağız. Hani durabiliriz. Sıkıntı yok düşüncesini bizlere veriyor Hanwha Life. Burada orta koridoru counterlamak istiyorlar. Normalde insanlar orta koridoru kontrollamak istemez. Bir diğer konuyu söyleyeyim mi? T1'ın draftı ile alakalı. Viktor geliyor. Şimdi T1 aslında destek hariç tüm koridorlarda counter yedi. Şimdi jungle'ı saymıyorum. Şimdi Kalista first pick atıldı. Nişancı görüldü. Caitlyn alındı. Ambessa'yı ilk T1 aldı üst koridoru. Jax'ı aldılar. Görüp aldılar. Viktor'u gördüler. Viktor'u görüp alacak şimdi Hanwha Life. Yani aslında baktığın zaman destek hariç koridor açısından her şeyi görüp aldılar. Burada T1'dan bir Jarvan gözüküyor.
Oo, çok kötü. Şimdi bak niye kötü? Bana şunu söyleyin. Jarvan niye iyi? Genelde Orianna, Syndra, Xayah, Varus, Ashe böyle karakterler olması lazım ki kaçma yeteneği olmayan sen onların flashlarını takip edip Jarvan al. E şimdi Jarvan aldı. Size soruyorum. Jarvan kime ulti atacak? Xin Zhao çıkabiliyor. Sylas aldılar. Sylas Viktor'a karşı iyi. Üstüne bir de Jarvan'a karşı müthiş. Caitlyn çıkıyor. Bir tek Renata sıkıntıda. Ya Jarvan pikini gerçekten beğenmedim. Evet, Ormancı Havuz daraldı. Çok yasaklama yapıldı. Ama yine de Jarvan'ı beğenmedim. Geçtik maçımıza. Hepinize iyi seyirler. Evet, maçımız başladı. Faker'dan Grasp girmiş. Faker Grasp girmesinin sebebi ne? Sylas'ı erken oyunda dövmek istiyor. Dürtmek istiyor falan filan. Şimdi Grasp'ın Sylas eşleşmesinde şöyle bir eksi yönü var. Grasp'ı patlatmak için ne yapman lazım? Q yeteneğinle rakibin menziline girmen lazım. Ama bu sefer ne oluyor? Bu arada Hanwha Life'tan güzel oyun. Minyonların arkasına saklanıyorlar. Burada Ashe'in W'sundan kaçmak adına ama tabii ki Keria bunu yer mi? Yemez. O yüzden güzel bir yalnız pause geldi. Bu arada arkadaşlar tam anlamadım ama sanırım maçta ya tekrar kurulmuş ya da Chrono Break gibi bir şey gelmiş. Sebebini şu an için bilmiyorum ama öğrenmeye çalışacağım. Tekrardan koridoru izleyeceğiz. Neyse, Sylas'la Viktor eşleşmesi. Sylas rakibine sürekli dalarsa sıkıntı. Keria'nın bu sefer durduğu yere bakın.
And they both have Hugh Grant and
Farklı bir noktada durdu. Hani rakip az önce aynı senaryo olduğu için duvar arkası, ay minyon arkasına saklanacağı için onu da tutturamadı. Yalnız Hanwha Life'tan fena bir trade gelmedi.
has similar
Neyse işte Viktor erken oyunda fena değil. Ama Sylas istediği takasları alabilirse vay haline. Smash ne yapıyor?
worry about it is equal as we have a bit of a fight here
Bariyer gel. Viper'dan da bariyer geldi. Smash'ten de şifa geldi. Burada bariyerin gücünü görüyorsunuz.
with the rest of
Canı azalmadı Viper'ın. O yüzden baya baya önemli. Bariyer full canda da kullanılabilen bir şey. Ama sonuçta şifa biraz canınız gitmesi gerekiyor.
talk about
O anlamda bir de bariyer böyle kısa takaslarda çok daha iyi tabii ki. Şimdi bakın koridoru ya düşünsenize, Faker da bu arada mahvetmiş Zeka'yı. Ne dedik? Erken aşamada zaten bu biraz normal. Neyse, alt koridorda düşünün. Viper Delight. Ya Viper'la Delight ya. Bu arada bir yıl olmuş Jarvan oynanalı. Ya düşünün, Viper'sın, Delight'sın, koridoru üstünde kabul ediyorsun.
around as Zeka with
Zor bir şey ha. Şimdi diyeceksin ki nesi zor abi? Abi zor olan o kadar iyi oyuncu olup bazı şeyleri kabul etmek zordur. Mesela buna da ego diyebilirsin. Bu adamlar şampiyonların limitlerini, yapabileceklerini o kadar iyi biliyor ki ona göre oynuyorlar ve Peanut'tan bir erken aşamada baskın geliyor. Burada Faker büyük bir ihtimalle düşecek ve burada ilk kan geliyor. Peanut Defalarca kez yaptığı şeyi tekrar yapıyor. Cidden Faker'ın korkulu rüyası. Gen.G'de oynarken de Peanut, Chovy ile beraber çok öldürüyorlardı. Ve burada da gerçekten Faker'ı bir kez daha öldürmeyi başardılar. Burada Faker'dan bence ufak bir hata geliyor. Sen ne kadar Sylas'ı yenmek istesen de yensen de Sylas'a karşı baskın yeme ihtimalini her zaman düşünmek zorundasın. Düşünmediğin an problem yaşarsın ve problemin bir tanesi de şu an yediği baskın. Bir diğer problem skor Sylas'a gitti. Bu da demek oluyor ki artık Sylas sürekli rakibin üstüne atlayıp atlayıp takas yapabilecek. Bu da Viktor için inanılmaz kötü. Viktor normalde menzilini koruyup öyle takaslar yapmak istiyor. Baksana hiç görüş yok. Çok iyi noktadan geliyor.
Start getting plates as well, because obviously the scaling is going to be a bit rough. As we take another look here, goes in with the King Service.
Aha, Peanut'tan bir baskın daha.
Is on the map yet again. This time Oner is going to turn up.
Ay, Peanut. Skor aldı Oner Flash'la. Orada kule menzili içinde kitle kontrolü atarım diye denedi ama maalesef istediğini yapamadı. Orta koridorda yine bir takas var. Maç çok hızlı başladı. Bahsettiğimiz o takas gerçekleşti gördüğünüz gibi. Dipnot, bu tarz eşleşmelerde Sylas gibi yani rakibinizin üstüne atlayabildiğiniz takaslarda şunu unutmayın. Canı az olan taraf her zaman atlayan taraf, yani diyelim Zeka canı azsa, Viktor'un da canı azsa her zaman avantajlı taraf Zeka'dır. Bunu hatırlatalım. Yalnız Zeus flash atmadan çıktı Doran. Niye avantajlı? Şimdi sen Zed'e karşı oynuyorsun. İkinizin de canı yarım. Kim avantajlı? Tabii ki de Zed. Sylas'ı da bunun gibi düşünebilirsin. Neden dersen üstüne atladı, W'yi koydu. Zaten canı azsa çok can çekiyor. Üstüne bir de yani zaten direkt atlayıp ilk hamleyi her zaman o yapabiliyor. Bunların hepsi problem. O yüzden Sylas gibi şampiyon oynuyorsanız rakiple canınız ne kadar azsa o kadar avantajlısınız diyebilirim.
Impeccable. Go in there, and even with the W not hitting, Smash still gets taken down, and Oner just a split second too late. If he can catch Peanut underneath
Burada bir koridor değişikliği geldi şimdi. Bu koridor değişikliğinin sebebi genelde kurtçuk oluyor. Bir de zaten tempo avantajını elinde bulunduran taraf Caitlyn Renata. O yüzden her zaman ilk hareketlenme yapıyorlar. Mesela şu an burayı pushlayıp kurtçuğa gidebilir. Tabii ki Xin Zhao biraz gecikti buraya. O biraz sıkıntı yaratabilir. Ama ilk ittiren taraf her zaman Hanwha Life olacak. İsterlerse kurtçuyu alıp ittirip tekrar bota dönebilecek. O yüzden her zaman +1 Hanwha Life'da olmuş olacak. Bu da aslında koridor değişikliğindeki avantajları bize göstermiş oluyor. Yalnız şu an Zeus Ambessa'ya karşı Jax'la gayet iyi bir iş çıkartıyor. Kurtçuklar da Hanwha Life'a gidiyor. Şu an ne yapacak Hanwha Life? Bu koridoru ittirecek. Atıyorum kurtçukları aldılar. Tamam diyecekler, bizim üst koridordaki görevimiz bitti. O zaman diyecekler biz bir alt koridora da uğrayalım. Oradaki işini de halledecek. Yalnız Oner'den onun öncesinde bir baskın denemesi. Ama tabii ki Viper orada. Yalnız Sylas buraya yürüyor.
Same time, I'm pretty sure Peanut going to come up, clear out
Control Ward, Wind Becomes Lightning, does not take down Keria or hit him. As Doran once again going to get engaged on.
Baksana.
Looking for another angle.
Zeus şu an mahvediyor.
As Doran constantly having to deal with this.
Bunu net şekilde söyleyebiliriz.
Actually just doing fine as far as farming.
Yine Zeka'dan bir trade. Ultisini kullandı iki tarafta.
More fighting here in the lane. Chaos Storm's going to be traded well once again.
Görüyorsunuz takasın kazananı belli.
Still, Zeka's going to be extremely happy with the trade. Sylas is one of to lose the short-term trade.
Zaten can havuzu da yüksek Sylas'ın. İki tane Ruby Kristal almış.
Built and sustain.
Aha Doran.
Public execution here onto Zeus as Doran's seeing whether he can get it done. Does have minions to contend with as well.
Oy. Var ya.
He's going to say thanks for that and go home.
Burada da iyi vs dönüyor.
That did not think so, and so did Peanut.
Aha.
Oh yeah, Wind Becomes Lightning.
Peanut her yerde.
A bit of trouble, but not going to be
Flash'ı olsa flash atıp böyle tık otoyu vurabilirdi.
Keria with the restraint there, not actually going to use his flash, just to deny the third auto.
Peanut'tan çok iyi oyun. Bu arada Oner'in şu an ejder falan alması lazım ama Sylas top'a doğru geliyor.
Like he is Peanut set up the classic Q on the turret.
Burası dive. Abi mid push yok. Bot lane push'un yok.
There it is.
Yeah, and he's going to be dead.
Peanut yalnız Sylas'ı beklemeden dive attı.
Although he's not going to do anything.
Hiç de umurundaymış gibi davranmıyor. Jarvan'ı da kesebilirler mi diyeceğim ama çok da denemeye gerek yok gibi.
In the whole
Burada hemen Hanwha Life tarafı base atıp alt koridora yürüyebilirler.
Yes, Peanut a little bit.
Hemen Peanut'ı da alt koridora yönlendirirler ve böylelikle ne olur?
Again, turret Peanut
Ejderi de almış olurlar. Şimdi diyeceksiniz ki abi ne anladım ben bu dive'dan? Üstünlükleri vardı.
is able to
Öndelerdi. Birebir takas yapıldı.
in-game around Peanut really doing a number on everything except
Ama o birebir de ölen kim? Ormancı. Diğer tarafta ölen kim? Nişancı. Orada ne var? Nişancının kesmesi gereken bir minyon var. O minyonları kesemeyince ne oluyor?
by himself, and he's able to clear.
Minyonları kaybediyor.
Lightning means that
Bu da Smash adına yani Kalista adına sıkıntı. Bir de üstüne Kalista erken oyunda kaybedince ne oluyor?
the damage is already done because Keria low.
Çok daha büyük bir problem.
Yeah, he has a flash smash.
Aslında çok da minyon kaybetmiş sayılmaz.
It does make a difference, and that's what with Xin Zhao is you can just charge
O açıdan bakınca şu yeni gelen wave'i de kaybedecek. O biraz sıkıntı.
very easily get Viper here from Oner.
Hani buradan 3-4 minyon kaybetse 4. Diğer wave'i kaybetse 6. 10 minyon kaybetmiş oluyor. 10 minyon bu seviyelerde tecrübe puanı olarak kaybetsem bile çok büyük bir şey.
Of course, in-game flashes can
Zaten ben her zaman ne diyorum? Minyon son vuruşu yapma olarak kaybetmek çok önemli değil.
like this
Son vuruş asıl önemli olan.
on his arrow, going to get a flash right here as well.
Ay özür dilerim. Tecrübe puanı. Sen tecrübe puanında fena bir seviyede değilsen çok da sorun olmaz.
Level 6 maybe just
Yalnız burada Hanwha Life yine üst koridora çıkmış.
what we've seen the last week and a half.
Bu biraz şaşırtıcı. Büyük bir ihtimalle şu sebepten olabilir. Tahmin bu.
First time going off.
Ben yine şaşırdım ama Jax'ın
Yeah.
All those were
alt koridorda üstünlük kurduğunu biliyorlar. Şimdi bu üstünlüğü kuruyorsa Jax, zaten bizim botta push'umuz varsa o zaman koridor değişikliği yapmamıza gerek yok demiş olabilirler.
Here the dog. Okay, but does get the shield and the flash forward.
Birebir skor geldi mi?
It's answered.
Doran.
Answer echoes
Doran bayıldı. Ve üstüne plate'leri de alacak Zeus.
kill.
Ve flash atıp öldü Doran. Şu an ne oldu? Bak bence işte koridor değişikliği bu yüzden lazımdı.
didn't even know.
Şimdi Xin Zhao ejder aldı değil mi? Xin Zhao ejder aldığı için bu sefer Oner çıktı top'a.
Really did. I do think
Rakip alt koridoru yani Hanwha Life'ın alt koridorunu darlıyor.
it's a good
Ama burada T1 alt koridoru aşağıda, ay Hanwha Life alt koridoru aşağıda olsa Jax'ı darlayamazsın.
Jarvan. If they find
Jax'a Jarvan Ambessa ile dive atamazsın.
do a
O yüzden de aslında bu Kısmen Hanwha Life o avantajını bırakmış oluyor. Ama tabii ki burada Zeus birebir skor aldığı için bu ekstra bir şey olmuş oluyor. Yani koridor değişikliklerinden amacı sadece rakibine karşı olan üstünlüğün değil. Ormancın kaybettiğin bir koridorda ormancın terste yakalanırsa sen problem yaşarsın. Üst koridor şampiyonları da dive yeme konusunda daha dayanıklı oldukları için sen tek bıraktığın rakip ormancıyla baş başa bıraktığın şampiyonun o üst koridor oyuncun olursa sen daha mutlu olursun. Aslında düz mantık, bunu böyle düşünebilirsiniz. Uygulamalı da böyle görmüş olduk.
An absolute detriment here in the LCK.
Well,
No, or worldwide, should I say.
they haven't given up a dragon.
Ya Zeka böyle hasar yiyor Faker'dan ama Zeka'nın o kadar umurunda değil ki.
I think makes that a question.
Giving up a
O kadar umurunda değil ki. Yine bir tapa move geliyor Sylas'tan. Jarvan burada bekliyor. Ambessa'ya bakalım dive atabilecekler mi?
Foothold back into this game because
Şimdi burada dive atmasalar bile amaç ne? Plate almak. E şimdi Kalista plate alabiliyor mu Jax'tan? Hayır. Hanwha Life yine artı 1'di. Niye? Çünkü mid'i pushluyor. Bot lane'i pushluyor. E otomatikmen iki koridoru pushladıkları için, hatta Jax'ı da pushluyor da onu saymıyoruz. Rahat rahat oyunlarını oynuyorlar. Şu an mesela Hanwha Life isterse orta koridora geçebilir. Her şey tamam bitti.
pressure as T1
Yan koridorlarda zaten Sylas da güçlü. Sylas bir de asırlık sopa aldı. Şimdi bu asırlık sopa, aha.
come actually going to be in time. No,
Bu asırlık sopa o kadar önemli bir item ki.
and Doran waiting in the brush.
Ya zaten son dönemde çok popüler. Bir de Sylas'ı aldığı an sol tarafta Sylas'ı kesecek hasar yok. Şu an Jarvan'dan gank yese bile Sylas, Viktor'la Jarvan'ın Sylas'ı öldürme ihtimali direkt sıfır. O yüzden de Sylas istediği gibi oyun oynayacak. Burada Viktor'dan bir TP geldi. Viktor'u Jax'a karşı, Ambessa'yı Sylas'a karşı bırakmak istiyor T1 tarafı. O yüzden de bu ışından geldi. Hemen Sylas'la Jax base atıyor. Hemen hiç bu eşleşmeyi devam ettirmek istemiyorlar. Ve hemen bakın koridor değişikliği geldi. Hanwha Life'tan hızlı cevap. Ama T1 ne yapabilir? Hemen zaten avantaj onlarda şu an. T1 bu koridoru ittirip hemen tekrar base atabilir. Bu da onlar adına avantaj. Bak Viktor base atıyor. Ambessa da orayı pushlayıp base atabilir. Yani işte bak ben LCK'yi bu yüzden seviyorum. Yan koridorlardaki oyunlar had safhada.
Summoners, because with the summoners,
Had safhada. Viktor burada base atmış ama itemi için base atmış. Hanwha Life koridor değişikliğini yakalamış oldu.
up targets you can layer on top of that.
Oh dear.
But if they have flash, getting a
Jax benim düşündüğümden çok daha net bir kazanç sağlıyor.
putting it in practice.
Caitlyn itemini bitti.
What a kind of
Xin Zhao itemini bitti. Ya orada tabii ki mid lane'lerde de bitmiş itemler var ama ben Faker'ın itemini tam bitmiş saymıyorum. Siteyi bitmediği için. Aynı şeyi asırlık sopa için de düşünebilirsiniz. Ama asırlık sopanın gerçekten verdiği can havuzu vesaire gerçekten fazla. Şu an Zeka haritaya geldiği zaman bir bakalım can havuzuna. Orada anlarsınız. Üst koridorda bir 1v1 var. Buranın kazananı kesinlikle Zeka olur.
Yalnız yan tarafta da Peanut savaşıyor. O nereye yakalandı? Peanut'tan flash'a cevap geldi. Ve burada Oner düşüyor. Ve skor Viper'a gidiyor. Bu biraz sıkıntı. Hatta Faker'da dive yer. Faker'da dive yiyebilir. Direkt base atması lazım. Hatta Delight belki base'ini bozacak. Faker şimdi wave'i önde karşılamak istiyor. Dive yiyeceğinin az çok farkında. Wave'i önde pushlarsa minyon dalgası yokken rakip takım dive atamaz Zeus.
And another solo kill from this Jax. His hostile takeover to try and get Faker as he goes in, and the ace in the
Peanut Faker'ı da düşürüyor. Keria da ölebilir.
for Viper. This time Peanut
Bu arada şöyle söyleyeyim. Yok Gumayushi'ymiş, Smash'miş. Tamam eyvallah iyilerdir vesaire. Abi ben buradan T1 yetkililerine sesleniyorum. Sen Gumayushi'yi işte ne bileyim Smash'i oynatıp oynatmamayı geç. Sen bu Zeus'u kaybettiğine yan. Sen o Zeus'u kaybederken zaten bu sezon yönetimsel olarak problemler olacağını az çok zaten T1 bize belli etti chat. Anladın mı? Sen Zeus'u Hanwha Life'a bırakıyorsan kusura bakmasın kimse abi. Kim bıraktıysa net söylüyorum işinden olması lazım. Takımın geleceğiyle oynadı ya. Bak gerçekten söylüyorum. Takımın net geleceğiyle oynadı. Abi şu an üst koridor. İki tane skor var bir tarafta. Bir taraf birebir de öldü. Hiçbir orman baskısı yok. E şimdi zaten sen şu an üst koridorları değiştir. T1 maçı ortak. Biz her zaman söylüyoruz. Doran'dan beklenen bu tarz matchup'larda, bu tarz eşleşmelerde ölmemesi. Gidip maç taşısın falan değil ha. Onu da beklemiyor kimse. Ama ölmeyeceksin abi. Sen Doran'san, sen T1'da oynuyorsan, sen bu tarz eşleşmelerde ölmemek için bu takıma transfer oldun. Bu eşleşmelerde öleceksen daha yetenekli bir sürü adam var. Net söyleyeyim. Doran'dan yetenekli bir sürü adam bulursun.
Track towards this topside fight, and
Ama Doran gibi bu tarz eşleşmelerde güçlü oyunculara karşı koridorda duran az oyuncu bulursun. Sıkıntı. He, demiyorum ki bu maç Doran yüzünden kaybediliyor. Faker şu an inanılmaz kötü oynuyor. Her ganki yiyor. Viktor aldı. Sylas eşleşmesinde oynayamıyor. Yani şey olarak oynayamıyor. Şu an Viktor oyunda yok. Her baskını açık. Sylas'a birebir de kaybediyor. Yan koridoru kaybetmiş oluyor. Sıkıntı. Alamet de gitti burada. Aha. Jax arka tarafa gitti. Kalista Jax'ı öldürecek. Jarvan düştü. Jax da düşüyor. Okey. Hanwha Life yine artı bir de niye? Alameti aldılar. Bir diğer konuyu söyleyeceğim size. Doran ne yapıyor?
Fighting against Smash. Smash having a lot of mobility.
Abi şu an hani T1'da artı bir şey yok.
Chains is really, really important. Becomes lightning, but doesn't become hitting Keria. Just going to be
Draft da rezalet.
honestly, as far as defense is concerned, probably wasn't going to go much better than that.
Draft da rezalet.
Yeah, that's I'm right there with you, Atlas.
Cup's half full, baby.
Şu an bak bir draft'ın rezalet olduğunu net söyleyeyim, çok basit bir şekilde anlarsınız.
It is. Maybe we can make patented bait is not a bait.
Anlayacağınız şeyi söyleyeyim mi?
Going the way of T1, and then here
1-3-1'e döndüğünde oyun, yani yan koridorlara gidildiğinde ya da öncesinde fark etmez.
for this Smash and Keria, I think they understand.
Bir orta koridor ve ormancı rakip orta koridoru öldüremiyorsa
If Zeus had he unfortunately, because we haven't even playing Jax into double AD carry.
problem vardır. Bak sizin anlayacağınız şekilde söyleyeyim.
Problem.
Bugün Ambes Sylas Jarvan Sylas'ı ya da Jax'ı öldürebiliyor mu?
It ends up being who are be, and this is the key thing for me, position to pick point yet again.
Bence öldüremiyor. Bak net söyleyeyim, öldüremiyor. Çok absürt yakalanması lazım. Viktor'la Jarvan Sylas'ı zaten mümkün değil.
Life outside of amazing, but they can even use
Otomatikmen sen adama yıkılmayan bir duvar vermiş oluyorsun.
because
Ama Viktor öyle mi?
It's Peanut everything else top.
Viktor her genge ölüyor. Sylas Xin Zhao'dan.
Faker just caught out in his own jungle.
Kill 0-4. Şimdi bu oyuncularla alakalı bir şey değil.
yeah,
Ben %100 eminim. Bugün draftları, şu maçın draftını değiştir.
Hanwha Life,
Hanwha Life belki yine yener ama zor yener.
Nadakhan, Doran, T1,
Bak bu önemli. Geçen KT serisini hatırlayın, analizini yaptık. T1 vs KT. Ne oldu o maçta?
you know, we always like to save for moments.
İlk maç T1. Gerçi ikinci maçı yapmadık galiba analizini.
So feel safe.
İlk maç T1 stompladı. Deli gibi oynadı. Smash de çok iyi oynadı.
Look for a way out.
İkinci maç görece daha kolay bir maçtı.
They're still slowing looks escape there from quite work.
Ay daha zor bir maçtı. Niye? Çünkü draft daha normaldi.
Keria gets out with the Fate's Call. Public Execution gets takeover as it's a battle between Keria and actually dies.
Renata'dan çok iyi ulti. Red'e öldü. TP'ye bak Faker'ın.
Red buff. Oh, it's a disaster. Zeus is going to suicide under the turret.
Bu maç ve bu seri T1'ın Gaming House'unun önüne, T1 fanları bunu çok yapıyor.
Largely looking like a celebration goes Peanut once again. Not going to get another 1v1. Just allows
Hoşuna gitmeyen durumlar olunca otobüs çekme olayı. Ben söyleyeyim size.
watching the
Bu maçtan sonra Banko T1 fanları, T1'ı seven insanlar T1'ın Gaming House'unun önüne otobüsü çekeceklerdir.
Like owner
Ben eminim.
missing drag, but even missing the flag,
Bu normal bir mağlubiyet değil.
and it's like
Peanut'ın itemli ya daha doğrusu şöyle diyeyim, Hanwha Life'ın itemlere bakınca az çok bazı şeyleri anlayabiliyorsunuz.
mustard.
Ve her şeyi geçtim.
It's not very potato
8000 altın fark var. T1 gibi bir takım. Bak bazen olur.
and honestly,
and
Bu da onlardan biridir diye umut edelim.
it's delicious anyway.
Ama benim bu maçta gördüğüm şey, bakın şu önemli.
of course it is. Cheese plate.
Bazen draftın iyi olur.
You're not bringing out
Bir şeyleri yanlış yaparsın ve ezilirsin. Anlarım. Şu an oyunculuk alt koridordan Kalista Ashe'ten istediği verimi alamadı. T1 doğru mu? Doğru. Ambessa alıp şu an Ambessa en çok kör seçim alınan üst koridor. Her eşleşmede insanlar bir şekilde oynuyor bu eşleşmeyi. Doran böyle bir eşleşmede iki kere solo kill yedi. Birebir de öldü. Üstüne jungle'da mecburiyetten bir Jarvan geldi. Orta koridor Viktor genelde kör seçim alınıp rahat rahat farmını atıp orta oyunda ya da geç oyunda hasarlarıyla meşhur bir karakterdir. O yok. E şimdi Ashe'ten bir ok yok, bir engage yok. Yani T1'ın şu an draftı kötü ama draftının yapması gereken de hiçbir şey yapılmadı. Ha bir yapılan T1'ın erken oyunda, özür dilerim, Faker'ın erken oyununda biraz koridorunda üstün çıkması ama o da zaten normal. Şimdi o baskı ne zaman en üst seviyeye çıkıyor? Sen o baskıyı gank yemeyerek yapıyorsan o baskı en üst seviyeye çıkıyor. Yoksa Viktor'la Sylas'ı emin olun ben de tıklayıp uzun menzilli karakterle yakın menzilli karakteri 3. seviyeye kadar sen ben de bir şekilde döversin. Ama asıl olayı ne? O ganklerden kaçabilmek. O gankleri yemeyecek pozisyonda durabilmek. Asıl olay o.
Kind of guy.
Şuna bak.
For Keria and his ability to survive. However, he does have a Fate's Call. It is going to keep him alive.
Her yerde bak, her yerde dövüşü kaybediyorlar. Farkındasınızdır.
I looked majestic in the meantime.
Gank yedin, ölmüyorsun ki.
And Zeus says, hi,
Ölmüyorsun işte, bahsettiğim olay.
see you again. Smash able to sidestep the wind becomes lightning, but I just don't know whether that at all.
Sıkıntı abi. Sıkıntı. Bak botta dive yiyor Viktor. Kötü durumda. Jax 3 kişi üstüne çekmiş, hala ittiriyor. Caitlyn Renata kulelere vuruyor. Ya ne kadar büyük bir kaybın olduğunun, bu kaybın sadece
9,000 gold.
üstün oyunla olmadığının, şampiyonların da çaresizliğiyle alakalı olduğunu umarım az çok anlıyorsunuzdur. Umarım bunu size geçirebiliyorumdur. Gerçekten çok üzücü bir durum. Hanwha Life dakika 24'te tüm koridorlardaki kuleleri, ikinci kuleleri aldı. Büyük bir ihtimalle de birazdan Baron'u da alıp bu işi bitirecekler diye düşünüyorum ben. Ve Baron çıktığı gibi Hanwha Life Baron güçlendirmesine gidiyor. T1 buraya gelirse Hanwha Life'ın bitirmesine hiç gerek yok. Direkt olarak savaşa dönmeleri gerekiyor. Zeka ve Zeus çok iyi pozisyonlarda duruyorlar. Eğer rakip takım ekstra bir şey yaparsa diye. Yalnız Zeka biraz tehlikeli bir noktada diyecektim ki iyi çıktı. Zeus burada oyalayıp flash atsa bile okey.
Throwing some sticks into Zeus is likely this turret.
Ölmesin yalnız. Ölmüş olabilir mi?
Flash'ını attı. Zeka Oner'i yakalıyor. Tekledi orada. Diğer tarafta Peanut Baron'u bitirmeye çalışıyor.
Really take down the
Bitirmeyi başardı. Of, müthiş bir Renata ultisi. Muhteşem bir Renata ultisi geldi. Orada Zeka'yı kurtarmayı başarıyor. Keria bir şeyler deniyor ama maalesef o da yeterli değil. Kuleyi almaya çalışıyor. Destek haliyle. Altın farkı neredeyse 14.000.
With a statement series here, Atlas.
14.000.
My
Uzun zamandır dakika 25'te Baron görmüyordum.
Yeah, last weekend 2-0 theirs.
Bak dakika 20 zamanları Baron çok alınıyordu. 25'e çekilince Baron insanlar şunu yapabiliyor. Atakan mı? Tamam al. Atakan'ı da al. Ben Baron'u sana vermeyeceğim deyip öyle oynayabiliyorsun. Çünkü dakika 25'te çıktığı için artık senin içinde bir aralık var. Önceden dakika 20 olduğu için çok öne geçerse bir şekilde Baron alıp bitirebiliyor. Ama şu an 25 olduğu için Atakan alsa bile rakip maç devam ediyor. Ama Baron öyle değil.
Have the other external circuit. Well, that's my point.
Jarvan ultisi var bir de.
Reality is, it's just night and day.
Bak Jarvan geldi, 2v1 atar. Bak 2v1 atar. Bahsettiğim konu bu. 3 tane Jarvan gelsin, 3'ünü de keser.
dash over and doesn't even need the chains to land.
Bak ya Hanwha Life size teşekkür ediyorum. Benim anlattığım şeyleri uygulamalı bu kardeşlerime gösterdiğiniz için, bu kardeşlerime oyunu öğrettiğimiz için çok mutluyum. Cansınız Hanwha Life. Teşekkür ediyoruz. Ama T1'ın bu şekilde kaybetmesi beni üzüyor. 23'e 3. Altın farkının 15.000 seviyelerine çıktığı çok ağır bir mağlubiyet. T1 buradan bunu nasıl toplayacak? Açıkçası ben merak ediyorum. Sonuçta Hanwha Life'ı yenemediğin sürece ne dünya şampiyonu olabilirsin ne de LCK şampiyonu ve Hanwha Life 2-0'la bitirmeyi başarıyor. Bugünlük bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip yorum yaparsanız çok sağ olun diyorum. Ve görüşmek üzere diyorum. Bay bay.